Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün pubg oynayacağız. PUBG'nin yalnız Steam versiyonu bu. Ve ilk oyunum diyebilirim. Yani ilk oyundan kastım bir eğitim aşaması varmış, onu atlattım. Bomba bomba atın diyor. Az bir şeyler öğrendim. Oyunda farklı şeyleri var. Mesela bunda şöyle bir özellik varmış. Çift durduğun zaman kalbini durduruyormuş adam. Nefes almıyormuş adam böyle. <gasps> Aynen böyle. Ona göre mermi sıkıyormuşsunuz. Ve ona göre mermi isabet ediyormuş. Ve harita bilmem kaç yılından kalma bir harita. Bak normal shift bastığında koşuyor bu şekilde ama durduğu zaman shift'e bastı mı nişan alması değişiyor mu? Allah Allah. Alt K'ya basalım bir. Ha, tuş rehberi. Dursun. Lazım olur. Çünkü daha çok iyi değiliz. İnvanterimiz boş. Envanter için biliyorsunuz, bilmeyenler için anlatayım bunu. Yerden silah alıyormuşuz. Yani yerden alıyoruz derken nasıl anlatayım? Anladınız işte onu. <laughs> Yani biraz daha zorluyor diyebiliriz yani, öyle anlatayım. Nereye atlayalım? Şuraya atlayayım ben. Yani kesin ölürüm diye düşünüyorum da oraya atlamayalım o zaman, kalabalık olur. Malta şuraya inelim mi biz? Yok, Malta'ya inelim. Oyun ilk dakikadan bitirmeyelim ana. Yolumuz yaklaşmış, atlayalım. Oo, geçmişiz. Bunda şöyle bir sıkıntı var. Mesafeyi göstermiyor. Kaç kilometre var, kaç metre var. O yüzden de gösteriyor, ben bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Oyun sesi niye geliyor? Ha. Kıstığım için gelmiyormuş. Oyunun grafikleri gerçekten çok iyi. Mobile'e göre. Adam indi lan. Lan kardeşim. Sen oraya iniyorsun. Araba patlamış. Yükselme, yükselme, in aşağıya. Ve böyle inişler var. Arabada. Oğlum herkes buraya indi lan. Ne olacak şimdi? Lan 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 adam geldi. Şimdi inşallah kör etmem sizi. Ben de kör olmam. Neymiş bu? Böyle rastgele almıyor işte silahları. Tab tuşuna bassanız daha rahat alıyorsunuz. Ve aldığınız silahları R yapmanız gerekiyor. Ve kapılar içinde gerekli olan şey R yapmak. Tam yanımda hemen de ama bir şey yapamıyorum. Neymiş? Kar mı bu? Muhsin. Muhsin'i alalım.
Tekli değil mi? Tekli herhalde bu. Kardeş çazım burada bekliyor. Otomatik tamam. Ne mi uçuyor lan orada? Gelmiş. Şunu alalım, şunu da alalım. Paket baba. Ama lootuna hafif bakalım şöyle bir. Bunun sıkıntısı bu. Yani keşke loot'u yanına geldiğimizde direkt açılmış olsa. Veyahut da ihtiyacımız olan şeyleri. Tam o. Değil lan sen ne o? Değilmiş. Adam değil. Ama o adam. Havada böyle kağıtlar falan uçuşuyor. Öyle bir şeyler var. İlk tane yedirdik ama. Daha tabi hassasiyet falan yapmadım. Onlara pek takılmayın. Hani biraz ekrana giremezsen sonra attı. Ana bilgisayar benim kafamı sınıyor bu. Bir dikkat oynamalıyız. Adamlar yoksa içinden geçer mi? Geçer. Yok lan o. Kaskımız var mı? Yok. Kaskımız kafadan gözüküyormuş. Hemen şurada bir adam var. Onun yanına gideyim ben. Aa gördüm adamı. Böyle tabi kabak gibi orta değil de biraz daha efendi çatışmamız lazım bizim. Onu da indirdik. Bakalım devamı var mı acaba bunun burada? Uy, bana mı sıkıyor bunlar? Lan. Seni bir rahatına ederim mi? Kardeşim benim. Adam baydırar mı ben bilmiyorum. Ben şunu alayım, şunu alayım, şunu, şunu. Başka yok. Keşke bir de şeyimiz olsa ya, skopumuz olsa. Lan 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 lan. Bak şu biraz tekme olayı çok sıkıntı benim için şu an.
Bakmam lazım, scope var mı? O adam bot mu acaba lan? Bota çok benziyor. Botlar böyle genelde gidip geliyorlar. Seni şöyle Muhsin'le güzel bir HS atsam sana. Nasıl güzel yakışır değil mi? Ne diyorsun sen ya? Öldü mü o? Burada bir şey var mı? Arası. Allah belanızı verecek. Oğlum bir tane skopumuz yok mu lan? Nasıl insansınız lan siz? Siz scope oynayınca ben de scope oynamak zorunda kalıyorum. Arası. Neyse bir kit dönelim. Ha dönmeyelim ya da dur sen dur. Bandaj dönelim biz. Ve üzerine bir tane de şırınga basalım. Orada bir adam gördüm sanki. Ve devamı nerede var bilmiyorum. Tak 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 sıkıyor. Bunda şöyle bir şey var. Adamların nerede olduğunu göremiyorsunuz abi. Ancak kulaklığınızdan hissetmeniz gerekiyor. Alan daralacak. Şöyle değil, yakında motosiklet var. Benim şu an tek sıkıntım skopsuz olmam. Ve hassasiyet ayarını yapmadığım için belirim bok gibi. Bak shift basacağım şimdi. Nefesini tutuyor adam. Hop. Yok biz bunu buradan bok vururuz. Bu skopsuzluk. Adam çünkü dansöz gibi oynayıp duruyor. Önüne atıyorsun duruyor. Şöyle dursan aslanım benim lan. Sabit durmayacaksın. Muhsin'e karşı sabit durursan namlunun affedersin ucu bir yerlerine gidebilir. Bu arada silah tekrar bir basınca geri atmıyormuş. Bunu da öğrendik. X'e basınca atıyormuş. Biraz kalıyor bari. Aha. Bu oyunun şöyle bir güzelliği var. Göremiyorlar abi seni çimin içinde. Bu bot herhalde. Spreye bak. Anlatmak istediğim olay tam olarak bu. Hassasiyet yapmadığım için böyle bok gibi mermi sıkabiliyoruz. İnşallah skopum vardır. M416 alırım. Bak amcamın çocuğunu görüyor musun? Şurada sıkıp duruyor. Geliyorum lan sana. Skopsuz da olsak, hassasiyet yapmasak da en azından bakarız. Yani izlenirse yaparım hepsi. Ayarlarım da şu an. O ne oğlum lan?
Oğlum bir an korktum lan. Otomatikte değil. Ana adam var orada. Ya şöyle bir yatalım bir. Allah belanızı versin. İnsan bir tane scope bulur. Acaba oyunda scope mu yok? Ben mi bilmiyorum. Bak bak kafaya değmiyor kafaya. Kafanın kıyısından geçiyor. Büyük ihtimal çoğunluğu bot da olabilir oyundakilerin. Veyahut da benim gibi yeni başlayan garibanlar da olabilir. Korktum lan korktum. Bunu alalım. Lan bir tane. Aa scope lan. Yemin ediyorum scope bulduk. Muhsin. Takıldı tamam. Bunu onlar düşünsün. Diyormuşum bir de. Benim bitti gene. Ha 180 liraymış. Bitti. Şu an burası çok sessiz ve sakin bir yerde. Galiba bu sefer bitti bu iş. <clears throat> Hassasiyet yapmadan oynamak da bu arada çok zormuş. Yani mermi böyle <sniffs> gökyüzüne doğru hafif gidiyor. Azar azar geri geliyor. Adamlar efekt falan yapmışlar lan, güzel güzel. Öyle lan. X'e basalım, daha hızlı koşalım. Belki psikop veyahut da gaz 2 falan bir şey bulabilir miyiz? Mermimiz var mı diyelim. 36 tane. Biz bir daha alalım. Biz biraz körüz şu an. Neymiş bu? Drone hiç gerek yok abi. Bu ne lan? DP'yi alsam yok lan, hiç gerek yok. Alalım direkt biz bunu. Ha 4x daha bulduk. Alalım. Ha kit de var. Kit de alalım. Şu 4. Şunu atalım. 4 sprey atacağım tabi, inanmıyorum ben de. <laughs> İnanmamak başarmamanın yarısıdır. Evet adam bitti. Bölgede. Adam bulmaya gideceğiz. Nereye gideceğiz? Shelter. Tabi anlaşıldı. Pochinki'ye doğru bir yol alalım biz. Şu silahları yine değiştirmem lazım buna. Şu silahı şu scope takayım. Değil. Doğru. Lan oğlum hadi önüne bineceğim manyak. Hah. Aha. Önümde önümde önümde. Şu tarafta şurada şurada.
Bunlar da bot herhalde. Durun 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 durun, yetiştim yettim yettim yettim. Bitirme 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 bitirme. Aha, o bot mu lan o? Ana. Evet, bir daha sprey atmayalım biz. Çünkü spreyimiz bok gibi farkındaysanız. Sen daha sıkıyor şuradan bir tanesi ama o bot değil. Yemin edemem ama ispatlayabilirim diyeceğim ama ispatlayamam bunda. Lan. Lan oğlum o kim lan? Bot mu lan? Ne der lan? Nefesimi tutalım sessiz. Nefes tutuyoruz sakin bir. Bekliyoruz, kafasına bir tane vurduk mu adam bayılıyor. Nefes tutma olayı var bunlar. Biraz daha oyunu şey oynamamız lazım. Sakin ve yavaş. Sakin yavaş olmasak ne oluyor? Kazanamıyoruz abi. Şimdi şunu alalım. Var geri kalanı. Hala yüzüyor mu hala burada? Loot herhalde o. Drop var. Drop'a gidelim bir. En azından belki bir şeyler vardır. Yani hassasiyetsiz oynamak gerçekten çok zor. Gördüğünüz gibi ben böyle gökyüzüne doğru çıkıyor. Yapamıyorum mermiyi. Tutamıyorum. 8x. Bundan işe yarar. Allah AWM mi lan o? Elimize Muhsin'i alalım. Hah. Bu yüzden AWM de alınmaz lan. Bak. Zırh alalım. Çantamız var zaten. Tamam baba. Bak bu oyunu bitirdiğimiz diyebilir miyiz? Bak şimdi bak. Şimdi burada duruyor ya bu. Sallanıyor. Tuttum da sallanma kesiyor, gördünüz mü? Olay shift'te bitiyormuş bunun. Tabi yavaş yavaş öğreniriz. 8x atalım şuna. Dördün birini çöpe atalım. Birini şuna atalım mı? Takamıyorum hiçbir şeye. C4. Ha C4. Başka bir şey değil mi o? 5 daha geldi. Şunu arkaya atalım silahı. Koşalım şöyle bir. Serbest bak. Ha bu bot değil. Lan. Bot araba mı kullanırmış? Var mı öyle bir diyorum? Botun araba kullandığını hiç gören var mı? İlk defa görüyorum. Dönüyor birazcık. Böyle pikleri var herhalde. Aslanım göster. Yavrum çok kımıldıyorsun.
Yemin et. O ilki nasıl demedi ikinci attığım mermi? Şaka gibi değil mi? Değmiyormuş demek ki. Sürünme lan köpek. Senin hayatına son verelim. Enerji alalım, bomba alalım. Buradan 556 alalım ecuk'ta. Tamamdır. İşte basalım biz bir. Şöyle azıcık daha koşalım bir. Bu arada geçten oyun oynamak isteyen arkadaş hassasiyet yapmadan oynamasın. Hiç tavsiye etmiyorum. Mermiler Allah bullak gökyüzüne kadar gidebiliyor. Normalde sprey atarım. Yani bu derken bu kadar kötü değilim sprey atarken. Adamlar birbirini leblebi gibi bayıyor, ben ama adam göremiyorum. Şuradan bir ses geldi, oraya gideceğim bir. Ben bir tane içelim. Bir tane üç tane. Ne yapıştı baba. Bu oyunun güzel yanı ne? Yatmak, pusmak. Bu arada hiçbir eklenti bulamadık daha. Hah. Bravo eklenti. XX'imiz var. AVM'miz de var. Bunlar gerçek adam. Bot değil. Ah be abi, onu vursak iyi olur da. Kapağı da koy artık. Dur lan, kapağını koyayım. Değil mi, ne güzel. <laughs> Vurmasa bile en azından güzel görüntü. Ama sikini mikini var abi. Oradan gelirim. Aa dur lan, o adam mı? Kardeşim. Sen beni mi izliyorsun oradan? Ay ben sana kıyamam. Bu arada o adam gerçek bir adam. Sahte bir adam değil. Bot da değildi. Burada bir adam var. Nasıl yapma ya? Alana gidelim be abi. Şuna uğraşmayalım. Bu işten uğraşsak alan. Dur lan, dur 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 dur. Hadi beyin daha sen. Aha geçiyor. 4x'e mi deneyelim mi?
Oo. Denemesek daha iyiymiş sanki. Şuna bak. Allah'ım bu ne? Yarabbim dur sen dur, kör olmayalım. Yataydım ona. Allah'tan AWM var. AWM olmasa ben bu oyunu şu an çoktan kapatmıştım herhalde. Allah dur lan dur dur. Sen nereye koşuyorsun lan sen ha? Oh! Yine ısınıyoruz daha. Oh! Dur lan sürünme. Adam geliyor. Baba, şunu atalım. Çöpe atalım. Çöpe atalım. Bunu çöpe atalım. Bomba alalım. Henüz yok. Adam gitti şuraya arabayla bir ama. Ama adam gerçek sattı bilmiyorum onu. Bana araba lazım. Bakayım. Bana hiçbir şey lazım değil. Bana alana koşmak lazım. Bak şurada bir tane var. Gördün mü? Bir deneyelim lan. Yemedi. Boş ver. Gerek yokmuş. Çünkü alana çok az kalmış olması lazım. Alanın nerede yazıyor onu görmüyorum şu an. Yazmıyor. Birisinde M4 var herhalde. Oğlum gerçekten PUBG böyleyse sürekli aksiyon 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 varsa iyi lan. 21 kaldı. Keşke aldığım kili bir yerde görmüş olsam ben. Göremiyorum. Olsun, o da iyidir. Görmesek de olur. Bizim mermi kalmış. O bir sıkıntı. Bizim alana girmemiz lazım. Ve benim bir an önce bir hassasiyet ayarı yapmam lazım. Gerçekten hassasiyet ayarı çok kötü. Unclove. Ha bunlar bot mu oluyor hepsi lan acaba? Hepsi Unclove yazıyor. Bot da olabilir geç. Böyle bot olmaz ama yok. Bu tarama işi bot işi değil. Botlar tık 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 yapıyor. Bunlar da yeni başlayıp da isim koymayanlar da olabilir. Böyle bir olay var ya, isim koymak için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Belli bir seviye gerekiyor. Bak işte baba, PUBG'nin güzel yanı bunun bu. Ne yapıyorsun biliyor musun? Bunun için yattığın adam seni göremiyor. Dur. Nerede bu? Selamun aleyküm. Var mı bir iz, bir işaret? Yok düşüyor ha.
Evet, sen duydun. Bunlar vardım. Kulak önemli bu. Vallahi kulak önemli dursun. Gerçekten kulak çok önemli, kulak kulak. Yani bunlara bana bot demeyin. Bunlar da Unkro veriyor. Bunların bot olma gibi ihtimali yok. Yani iki tane bot böyle durup da adamla çatışmaz herhalde. Yan yana bile durup. 6x. Dur. 4 kullanamıyoruz. Tam diğeri yok mu? Tamam neyse. Bir adam nerede acaba? Allah dur. Tam bir yerden geldi. Kardeşim işaret ver. Neredesin? Ben göremiyorum mu onu? Lan dışında. Enerjimiz var mı? Yok, Allah belamızı verecek. Hadi bakalım. 7 saniye var. Aa, yazıyormuş lan orada 45 saniye. Girer miyiz alana? Gireriz herhalde de. Adam ulan sen bot musun oğlum, sen nesin lan? Oğlum lan kulaklığı mı yok lan? Niye alamıyoruz biz bunu? Atalım. Ne alalım? Kullan. Alamıyormuşuz belli bir yerden sonra. Belli ki. 556'mız çok ya, ondan dolayı alamıyoruz. Bizim anlamışmamızdan 3 saniye var. Anda alamaya başlıyor. Bir daha da arkaya atalım. Koş. Bak bu da bot değil. Bot var oyunda, yok değil ama botun sıkışı en azından PUBG Mobile'den biliyoruz. Ha mobile'den farklıysa onu bilemem. Fark varsa ikisinde. Kaskımız falan fena değil. Alana alt önünde. Aa, inşallah AWM mermisi vardır. AWM mermisi varsa yaşadık var ya. Bu arada kanala like atıp abone olmayan varsa hala bir basıp like aboneye zili de bir açarsa oh tadından yenmez. Şu shift tuşuyla durduğu zaman nefes alıyor ya. Nefes almasını durdurması iyi bir şey. Demek ki adamları vururken bunu çok kullanmamız gerekiyor. Allah. Oğlum. Bot değilsin anlaşıldı. Sen adamsın.
Sen değil. Yani bana gelip biri şunlara bot bunlar. Yok şöyle yok böyle. Yenin ağzına böyle mezine gelirim vururum. Keskin kullanıp da pencereye pusan bot mu olur lan? Evet. Gel bunları temizledik. Ben çıkalım şunu da alalım. Alanda sayılırız. Anlamadım o adam niye onların oturamam. Oğlum o adam ölmemiş mi lan? O adam bayılmış ha. Sen bayılmış o adam. Ölmemiş, ben onu öldü sanıyordum. Aha dur. Nasıl ya? Oho of. 5 mermi var. Dikkatli olmamız lazım. Bu da Unklo. Unklo Love diye bir şey. Güzel. Üçüncü olduk. Güzel. Azami günlük limit. Onu geç lan. Öldürme isabet puanı. Üçüncüyüz. 21 öldürmüşüz. Öl takımda. Verilen hasar falan yok mu? Yok. Evet dostlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.